Evet arkadaşlar, Motofizikletçi'den hepinize merhabalar, saygılar, selamlar sunuyorum sizlere. Bugün Motosiklet Arenası'nın Yenikapı'daki Gymkhana parkurundayız sizlerle beraber. Şöyle buraların bir tozunu attıralım diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Şöyle soldan giriyor. Kontrollerimizi yapıyoruz. Biraz ortam dağılmış. Birazdan yarışmalara geçeceğiz. Yarışmalarda çok iddialıyım. Yine Motosiklet Arenası kanalının da linkini aşağı bırakabilirim. Bırakacağım. Kesin konuşmak lazım. Bu yarışmanın sonucunu siz de merak ediyorsanız o kanala gidip videoyu izleyebilirsiniz. Böyle dişli rakipler var. İşte Tiger 800'ler, işte XSR 900'ler, Yamaha'nın MT900 bloğu, MT9 bloğunu kullanan çok enfes makineler var. Ondan sonra MT25'ler, onlar da işte hafiflikleri, çeviklikleriyle beni zorlayabilecek motorlar. Bakalım PCX ile aralarından çıkabileceğiz mi? Şu anda scooter kullanan aralarındaki tek vatandaş benim. O yüzden de yarım debriyaj vesaire falan tarzı işler beni pek fazla yormuyor. Kıvraklığımla da bu işin üstesinden gelebileceğim gibi. Bakalım bu işler nasıl olacak? Aa, yanlış dönüyoruz. Bir dakika ya. Aha, çok saçmaladım. Dur, şuradan dönüyorduk. Şöyle geçiyorduk. Şuradan çiziyorduk. Şöyle. İşte böyle hatalar yaparsanız arkadaşlar parkuru hatırda da tutması zor. O yüzden hem böyle motosiklet sürüşünüze hem de bu şekilde belleğinize yüklenmeniz gereken, belleğinizi ortaya koymanız gereken, şaşırmamanız gereken bir ortam burası. Şöyle şuradan şu şekilde gelip kıvırta kıvırta gidiyoruz arkadaşlar. Motosikletin bence zaten en güzel tarafı bu. Ne hızlı ne başka bir şeyse. Kıvraklı ve her araya dereye bu şekilde girebilmeniz gerçekten o ivmelenme, o yatış, o çok hoşuma giden konular bunlar. O sebepten dolayı evet, yine bir ayak attık yere, o da bizim için negatif bir olay oluşturuyor. Şöyle bunların hiçbirisine basmamamız lazım ve bitti. Evet arkadaşlar, parkurumuz bu şekildeydi. Oldukça heyecanlı bir bölüm olacak gibi. Diğer arkadaşlar da Hazırlık turlarına atacak böyle benim gibi ve motosiklet arenasında da o final bölümlerini izleyebileceksiniz arkadaşlar. Şimdiden iki videoyu da, hem bu videoya hem de motosiklet arenasının videosuna gidip motofizikletçiden geldik diye de yorum atarsanız beğeninizle beraber benim için çok iyi olur. Şimdiden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.